Yazık kıza da yani. Bak nişanlı, sevgili her zaman bulunur. Ama anne baba bir tane.
Çok iyiydi, bozmayın ne olur.
Evlenmiyormuş, evlenmiyormuş. Abla sen de zorlasamazsan. Zorlasamazsan.
Zorlasamazsan.
İmamlı karılar günü olsa tamam. Sevgililer günü be anam.
Kendini affettirsin yoksa zinhar kızımı vermem demiş. Anneme demiş. Elit bir aile meselesi diyor. Suya bağladınız ya kızın yanında.
Niye kuru fasulyeyi kaşıkla yedin?
Aa, çatalla mı yeseydim?
Ya kardeşim koyun eti karıyor, karıyor, karıyor. Vallahi asarım kendimi bu girişe tuğralı peçetelerine, tuğralı, tuğralı peçete.
Ya ne biçim uyuyorsun ya, nasıl uyuyor ya?
Açılay.
Bu ne? Ay gürültüye bak!
Hürrem iyi Hürrem.
Beren Saati.
Lütfen diyorum arkadaşım. Lütfen. Lütfen diyorum.
Bacım, şimdi ben seni... Bacım, şimdi...
Ya Açılay ben ne konuşayım adamlarla? Nasıl bir orta...
Anneanne. Başta alayım mı bunu?
Dizinin başlamasına on dakika var. Oh, ben Çağatay'a gidiyorum. Siz bu kalabalığı oyalayın.
E acık yumuşamışlar.
Ya abla bu böyle bir...
E acık yumuşamışlar.
Bana bir yarışma sunuculuğu teklifi geldi. Onu da yapacağım inşallah.
Yok ya.
Ya yoksa bal var. Hem o kadar iyi biliyorsan de bakayım arkadaşların arası yanında. <laughs> Arsaklar sizi. Terk. Aman terk edin. Bağlattırırım. Tırnaklarınızla kazırsınız bu temeli. Ha duydunuz mu? <laughs> Unuttum ya. Şimdi gidiyorum belediyeye teker teker rapor veriyorum. Bir diretmen yönetiyorum buraya. İhbar ederim sizi. Süründürürüm sizi. Bir daha bu saatte gürültü yapın.
Ne kadar?
Para istemiyorum.
Gitarı.
Tövbe. Zaten onun mucize özel gönlüm. Kafayı vurduğumdan beri aklım başka yerde. O yüzden isterseniz oradan bir daha alalım.
Az önce o ses o muydu?
Evet.
Ezmesi yesin. Öyle karnabahardı, işte lahanaydı, pırasaydı, dolmaydı. Ezmesi yesin öyle karnabahardı, pırasaydı, onlarla zorlamayın. Pırasa derken? Mozaik! Çok geç.